Pentagon Suriye'deki asker sayısının binin altına düşürüleceğini duyurdu. Terör örgütünün Suriye'deki uzantısı da silah bırakacak mı? Akıllarda bu soru işareti var. Amerika ile İran nükleer anlaşmaya varma konusunda Roma'da yeniden bir araya geliyor. Tüm gelişmeleri konuşacağız. Amasya Üniversitesi Sosyal Stratejik Araştırmalar Merkezi öğretim üyesi Doktor Yusuf Bahadır Keskin bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk Arzu Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Aylardır konuşuyoruz. Sizinle de daha önce konuşmuştuk. Özellikle Amerika'nın Suriye'den asker çekeceğine yönelik iddiaları, artık somut gelişmeler de yaşandı. E, bu sayının özellikle binin altına düşürüleceği duyurulmuştu ve aşamalarla dört yüzlere kadar indirilmesi bekleniyor. Öte yandan Amerika'nın askerlerini bölgeden çekmesi elbette ne anlama geliyor? Özellikle bölgedeki durumu nasıl etkiler? Onu konuşmak isterim. Neler söylersiniz?
Ee, öncelikle İsrail'de yayın yapan Yediot Ahronot gazetesinin bir haberiydi bu. İsrail kaynaklarına dayandırarak Amerika'nın Suriye'den çekileceği yönünde bir haber yapmıştı. Sonradan bu haberin aslında varlığını azaltacağı, yaklaşık iki aylık zaman dilimi içerisinde bu askeri varlığı beşte biri oranına kadar azaltmayı planladığı yönünde e, haber biraz daha netlik kazanmıştı. Tabii şu var, öncelikle Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'de iki bin asker olmasıyla dört yüz asker olmasının arasında çok ciddi bir farklılık yok. Yani bazı askeri varlıkların e, stratejik, mobil, akıllı varlıklar diye tabir edilen noktaya gelmesi, hala Amerikan varlığının orada devam etmesi, Amerikan bayrağının o bölgede dal-, dalgalanması, bazı noktaların halen Amerikan üssü olarak veya hızlı destek noktası olarak ifade eden e, Amerikan askeri terminolojisi bunu. Bu şekilde varlığını sürdürmesi, Amerikan varlığının orada sadece rakamlarının değişmiş olmasını gösterebilir. Zaten hali hazırda çok ciddi operasyonel bir e, varlıktan bahsetmek çok mümkün değil. Büyük ölçüde sembolik veya lojistik destek eğitim noktalarında bir varlık gösterdiğini biliyoruz Amerikalıların, özellikle Suriye'nin bu bölgesinde ve e, petrol bölgelerinin yakınlarında, Deir ez-Zor bölgesinin yakınlarında bir varlık görülüyor. Bunu da e, hukuki olarak veya siyasi olarak anlatırken dünyaya işte DAEŞ'le mücadele noktasına odaklanarak bunu ifade etmişlerdi. Fakat tabii şu var, e, Ocak ayından beri Amerika'nın gerek iç siyasetinde, gerek ekonomi politikalarında, gerek dış politikasında ciddi bir değişim dönüşüm yaşanıyor Trump ile birlikte. Bunlar bazı noktada bizim açımızdan olumlu olarak değerlendiriliyor. Bazıları tabii biraz daha tartışmaya açık noktalar. Ama Trump mesela şunu ifade etmişti. DAEŞ işte Obama'nın kurduğu bir terör örgütüydü falan diye bunu açıkça e, söylemişti. E, bu, aslında bunu zaten bütün dünyada büyük ölçüde bölgeyi yakından takip edenler de bundan emindi zaten. Bundan yana Trump'ın söylemesi çok bir şey değiştirmedi. Sadece bir itiraf oldu Amerikan dış politikası yapanlar adına. E, tabii şu da bir gerçek.
Bir takım bazı unsurlar için, bölgesel aktörler için kazanım yarattı bu. E, ama Sünniler, Sünni Araplar bölgenin belki de en önemli aktörü bu e, fayda sağlayanlardan bir tanesi değildi. Sürekli DAEŞ söylemiyle e, zarar ettirildi. DAEŞ'le hiç alakası olmayan birçok Sünni grup. Tabii şu var, e, süreç içerisinde Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye politikasında e, Kürt grupların e, varlığı çok önemliydi. Özellikle Biden'ın yaptığı dış politikada tamamen Suriye politikasını e, orada Y P G, P Y D, S D G bu unsurlar üzerine inşa etti ve aslında bu politikanın Amerika'ya bir şey kazandırmadığını gördü. Aynı şekilde Suriye'nin diğer unsurlarına da bir şey kazandırmadığını gördük. Ve devrimden sonra aslında e, Ahmet El-Şara yönetiminin ve Türkiye'nin bu bölgedeki aktif varlığının Amerika Birleşik Devletleri'nin kaygıları için de büyük ölçüde bir rahatlatıcı unsur olduğunu da biliyoruz. Yani oradaki Kürtlere yönelik topyekün bir saldırı yapılmayacak. Kürtlerin e, sadece Kürtlerin de değil aslında Nusayrilerin, Dürzilerin, Çerkezlerin, Suriye'deki diğer bütün azınlıkların geçmişte Esed döneminde olduğu gibi, Baas döneminde olduğu gibi dışlanmadığı, e, toplumun dışına atılmadığı yeni bir model oluşacak. Yani bir anayasa, bir geçiş konseyi ve Suriye'nin belki de bundan sonra daha çağdaş, daha demokratik bir ülke olabilmesinin temelleri atılabilecek bir koalisyondan geçiyoruz. Yani Şara Türkiye koalisyonuyla birlikte. E, bu noktada tabii şu var. E, Trump için de biraz daha küresel boyutta baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri için de artık küresel alanda çok daha ciddi rakipleri var. Yani Amerikan sempatisi, Amerika'ya duyulan sempati, Amerika'nın e, o Wilson ilkeleriyle başlayıp belki Birinci Dünya Savaşı sonrasında bütün dünyayı angaje etmeye çalıştığı ve küresel üstünlüğünü pekiştirdiği o demokrasi, uluslararası hukuk söylemlerinde Biden döneminde özellikle Gazze'de yapılan soykırımda ciddi şekilde Amerika Birleşik Devletleri kaybetti. Trump döneminde de yeni cepheler açıldı. Savaşlar bitirilmesi iddiasıyla gelindi ama ne işte Rusya tarafında savaş bitirilebildi, Ukrayna işgalinde bu süreçte Avrupa karşısına alındı, Çin açık şekilde karşısına alınmaya devam ediliyor ve Orta Doğu'da aslında yeni bir sorunla baş etme, mücadele etmek ihtiyacı yok Amerika Birleşik Devletleri'nde şu an. Bu işin taraflarından bir tanesi İsrail dahi olsa bölgede yaşanacak yeni bir gerilim, özellikle Amerika'nın iki müttefiki Türkiye ve İsrail arasında yaşanacak bir gerilim, e, hele ki Suriye gibi belki yeni devrimle normalleşmeye bu kadar yakın olan bir coğrafyada çok mantıklı değil. Dolayısıyla tabii baktığımızda şu da var. Amerika'yla bu noktada Suriye özelinde İsrail ilişkileri de tam manasıyla uyuşmuyor. E, bunu belki de tarihte ilk defa Amerikan başkanının bir İsrail başbakanına e, makul olmalısın, mantıklı olmalısın anlamında işte reasonable ifadesini kullanmasından da net şekilde anlıyoruz. Hani bu noktada aslında Suriye'deki o askeri varlığın azaltılmasını Amerika ile İsrail arasındaki ilişkilerin de çok iyi olmaması manasında yorumlayabiliriz. Çünkü şu var.
Suriye'de en e, Amerika Birleşik Devletleri açısından da Batı açısından da veya bölgede Suriye'nin iyiliğini isteyen diğer aktörler açısından da en güvenilir aktör şu an Türkiye. Ve şu var, radikal dini endişeler yok. Suriye üzerinde sömürgeci, hegemonyacı arayışları yok. Suriye'nin kalkınmasını, Suriye'nin normale dönmesini amaçlayan bir aktör olarak Türkiye bu bölgede. Askeri varlığı da bu doğrultuda ilerliyor. Siyasi ve ekonomik desteği de bu doğrultuda ilerliyor. Ve baktığınızda azınlıklarla kavgası olmayacak ve diplomatik temaslara sürekli açık olan bir aktörün buradaki varlığı Amerika'yı da rahatlatıyor. Belki de bu askeri varlığın biraz daha azaltılıyor olması, biraz daha stratejik ve akıllı bir güç haline getiriliyor olması Türkiye'nin burada Amerika'ya sağladığı, sadece Amerika'ya değil, dünyanın geri kalanına sağladığı güven, e, güvenin bir sonucu olarak da yorumlanabilir Arzu Hanım.
Peki efendim, öte yandan terör örgütünün P K K'nın silah bırakması tartışılırken Suriye'de aslında önemli başlıklar da konuşulmaya başlandı. Özellikle örgüt mensupları Halep'te işgal ettikleri iki mahalleden ayrıldı ve en çok konuştuğumuz bölgelerden biri Tişrin Barajı'ndaki işgalin sona ermesi konusunda da adımlar atılıyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da Suriye'de federal bir yapılanma asla söz konusu olmayacak ifadelerini kullanmıştı. Bu gelişmeleri de değerlendirmek isterim. Neler söylersiniz?
Suriye özelinde e, Türk dış politikası belki de e, Arap devrimlerinin başladığı, Suriye'de ilk kurşunun ateşlendiği, işte sivillere ilk bombanın atıldığı günden beri büyük ölçüde aynı şeyleri söylüyor Arzu Hanım. Yani en başından beri Suriye'nin bütünlüğüne dem vuruluyor. Hatta Esad bile belki o dönemde ülkesinin bütünlüğünü e, bu kadar Türkiye kadar net şekilde, açık şekilde önemseyen bir pozisyon almamıştı. Türkiye bu noktada e, ne kendisine yakın muhalif grupların, ne işte ayrılıkçı Fırat'ın doğusundaki Kürt grupların, ne Nusayrilerin, ne Dürzilerin, hiçbirisinin Suriye'nin e, bütünlüğüne aykırı bir unsur olmasına e, tamamen kapıları kapatarak bu sürecin en başından beri bir duruş sergilemişti. Bugün de aynı şekilde, yani devrimden sonra da Türkiye bu duruşu büyük ölçüde sergiliyor. Bunu tabii e, özellikle sürecin başından beri, hatta daha eski dönemlerden beri şunu biliyoruz ki özellikle Fırat'ın doğusunda e, maksimalist, özellikle yani küresel emperyal güçlerin desteğini sağlayarak devletleşme arayışı bazı terör uzantısı gruplar olduğunu biliyoruz. Bunların özellikle Esad'a karşı çıktıkları dönemde de ya da Esad devrildikten sonra işte El Şara yönetiminde Suriye devrimi başarılı olduktan sonra da bu amaçlarını taşıdıklarını net şekilde biliyorduk. Tabii bunu yaparken e, bu politikaların başarılı olabilmesi için temelde A B D'nin pozisyonu ve onlara verecekleri destek temel belirleyiciydi. Sonrasında özellikle Türkiye ile Amerika arasında Suriye üzerindeki diplomasi e, Y P G, S Y, S G, S D G, P Y D bu gruplara aradıkları bu maksimalist çıkarların kapısını büyük ölçüde kapattı ve yeni yönetimle, Şam'daki yeni yönetimle masaya oturma ihtiyacı hissettiler.
Baktığımızda Halep mesela bu noktada e, çok önemli bir bileşendir. Çünkü Halep uzun yıllar e, Esed yönetimine karşı direnişin kalelerinden bir tanesi olmuş şehirlerden bir tanesidir. Ve tarihsel olarak baktığımızda Halep açık ve net bir Türk şehridir. Yani bu Baas Partisi politikalarına rağmen de bir Türk şehridir. Sonrasında İran destekli e, grupların o işte Şiileştirme baskılarına rağmen de Halep bir Türk şehriydi. E, ve dolayısıyla P Y D, Y P G unsurlarının buradan çıkması noktasında kararlı bir duruş sergilendi ve zaten yapılan anlaşmada da Şam'la e, yaptıkları anlaşmada da buradan çekilmeleri ve buranın stratejik noktalarının da boşaltılması noktasında bir uzlaşı vardı. Aslında burada e, üzerinde durulan tartışma konularından bir tanesi de işte petrolün de olduğu bölgeler, oraların nasıl işletileceği, oradan elde edilen gelirleri nasıl paylaşacağıyla ilgili de bir takım sorunlar vardı. Ama şunu biliyor ki e, ayrılıkçı gruplar Suriye'de merkezi yönetimin arkasında Türkiye net şekilde duruyor. Ama kendi arkalarında duran grupların ya da ülkelerin e, nasıl bir yol izleyecekleri çok belirleyici değil. Aslında şunu da atlamamak lazım. Yani bu e, Suriye'de yaşanan, özellikle Y P G ile merkezi yönetim arasında yaşanan süreçte Türkiye'nin kendi içerisinde de pozisyon aldığını gördük. Yani işte Devlet Bahçeli'nin çıkıp e, terör örgütü elebaşı Abdullah Öcalan'a yaptığı bir çağrı vardı. Bu çağrı da aslında Suriye ile alakalı boyutlar olduğuna sürekli olarak vurgu yaptık ve şu zaten bilinen bir gerçek. Türkiye'de P K K uzantılarının işi son dönemde iyice zorlaştı. Yani büyük ölçüde güç kaybediyorlar. Ve şu da var, bu işin artık Türkiye terörle mücadele noktasında sınır ötesinde devam ediyor. Irak'ta devam ediyor, Suriye'de devam ediyor. Buradan da kararlı bir duruş sergilediği sürece Türkiye'yi karşılarına almak, hele ki yani şu vardı Suriye'de mesela e, Kürt ayrılıkçı hareketinin temel söylemlerinden bir tanesi Arzu Hanım şuydu. İşte bize Esad yönetimi yıllarca babası da oğlu da kimlik vermedi, bizi insandan saymadı vesaire. Sürekli bu söylemler üzerinden gidiyordu. Oysa Suriye'de şimdi yeni bir döneme başlandı. Bir anayasadan bahsediliyor. Bir e, azınlıkların statüsünü de göz önünde bulunduracak ama federal olmayacak, üniter bir yapıdan bahsediliyor.
Evet.
Bu yapıya e, entegre olmak, bu Suriye'nin toparlanmasına, ekonomik, siyasi, hukuki olarak kalkınmasına destek olmak sadece Türkiye'nin ya da sadece Şam'daki yönetimin değil, Suriye içerisindeki bütün unsurların kazançlı çıkacağı bir süreç olacak.
Peki şimdi biliyorsunuz bugün de Roma'da önemli bir toplantı gerçekleştiriliyor. Amerika ile İran arasında özellikle nükleer anlaşmasına varma konusunda yeniden bir araya geldiler. Onu da konuşmak isterim. E, Trump'ın anlaşma olmazsa silahlar devreye girecek tehdidinde bulunduğunu biliyoruz. Askeri seçeneğin devreye girmesi durumunda İsrail'in de etkin olarak katılacağı belirtildi. Elbette taraflar arasında gerçekleştirilen bu anlaşma nasıl bir sonuç verir? E, kısaca biraz değerlendirmek isterim. Neler söylersiniz?
Aslında şu var, e, özellikle İsrail kanadında, İsrail'deki o sağ Siyonist kanatta ve aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nin karar alma mekanizmaları üzerinde baskı oluşturabilen yine o Siyonist gruplarda İran'a yönelik bir operasyon yapım, yapması çağrıları e, uzun dönemlerdir devam ediyor. Belki Obama döneminde bu baskıyı kuramadılar ama sonrasında işte Trump'ın ilk döneminde, Biden döneminde ve Trump'ın şimdi ikinci döneminde bu baskıyı kurmaya çalışıyorlar açık ve net bir şekilde. Burada şu var, bu arabuluculuk görüşmeleri aslında yine bir noktada e, Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'a yönelik politikasını okuma noktasında bize fayda sağlıyor. Bu politika ne? Amerika İran'a askeri bir operasyon başlatma konusunda gönüllü değil. İsrail'in tüm baskılarına rağmen ya da Siyonist kanadın tüm baskılarına rağmen bu noktada gönüllü değil. Ama şu konuda duruşunu açık ve net sergiliyor Amerika. İran'ın nükleer silah sahibi olmasına izin vermeyeceğiz deniyor.
Evet.
Burada açık bir duruş var. Ve e, aslında şu var. İran'a yönelik yapılacak bir müdahale aslında bütün bölgeyi istikrarsızlaştırabilecek bir müdahale. Çünkü İran bununla ilgili daha önce bazı deklarasyonlarda bulunmuştu. Demişti ki bize yapılacak bir saldırıdan sonra işte Hürmüz Boğazı'nı mayınlarız. Ee, işte Bahreyn'de, Kuveyt'te, Katar'da, Suudi Arabistan'da bulunan Amerikan üslerine saldırı düzenleriz. Bununla ilgili aslında bir takım tehditlerde de bulunmuştu. Tabii bu tehditlerin karşılığı vardır yoktur, bu ayrı bir soru işareti. Ama Amerikan yönetiminin e, bu süreçte İran'la tekrar masaya oturacak olması, tekrar diyalog kuracak olması çok değerli. Şu noktada tabii üzerinde durmak lazım. Arabulucu olarak Umman evet yine öne çıkıyor. Umman'ı biz nereden hatırlıyoruz? Bundan önce İran, Suudi Arabistan normalleşmesinde de Umman öne çıkmıştı. Aslında Çin'den de ama aslında müzakereleri o noktaya getiren en önemli aktörlerden bir tanesi Umman'dı. Bölgenin birçok krizinde taraf olmayan ve aslında çözüm noktasında ciddi faydalar sağlayan bir aktörden bahsediyoruz Umman dediğimizde. Burada tabii ayrı bir değinmek lazım.
Evet.
Ama şu var, aslında Trump'ın İran ile dolaylı, bugün dolaylı, yarın doğrudan masaya oturması ihtimali kimi rahatsız eder? Bölgesel unsurları rahatsız etmez. Ne Suudi Arabistan'ı rahatsız eder. Ee, mevcut dış politikası bağlamında söylüyorum. İşte ne Irak'ı rahatsız eder, ne Körfez ülkelerini rahatsız eder. İsrail'i rahatsız ediyor. Ve baktığınızda aslında İsrail bu sürecin e, belki de en hoşnutsuz olan tarafı. Ve belki de en başında söyledim, Amerika ile İsrail arasında halihazırda e, belki düşmancı değil ama bir mücadele söz konusu. Trump yönetimiyle Netanyahu yönetimi arasında. Nasıl bir mücadeleden bahsediyoruz? Şimdi Gazze'deki katliamı, soykırımı durdurması için Amerikan yönetiminde, Biden yönetimi de dahil buna, son dönemlerde kapalı kapılar arasında ciddi uyarılar yaptığı söyleniyordu. E, ama tabii engel olunamamıştı.
Evet.
Trump yönetiminin de aynı şekilde benzer uyarılar yaptığı, kapalı kapılar ardında da bu uyarılarını sürdürdüğü söylenmişti. Ama yine Netanyahu yönetimini durduramadılar. Buradaki katliamdan e, alıkoyamadılar. Sonrasında Suriye'deki döneme bakıyoruz.
Suriye'de de aslında Netanyahu yönetiminin aradıklarıyla Trump yönetiminin uygulamaları arasında fark var. Yani Erdoğan'a, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik açıklamaları, şimdi asker çekmeye yönelik e, resmi açıklamalar.
Evet.
Bu noktada da Amerika ile İsrail aynı noktada değil aslında. Türkiye ile İsrail karşı karşıya gelmesi ihtimalle karşı da Trump benzer şeyler söylemişti. Ve son olarak İran. İsrail yönetimi sürekli olarak İran'a askeri operasyon düzenlenmesi, saldırı, hava saldırısı düzenlenmesi, en azından nükleer santrallerin ve kritik noktaların bombalanmasına yönelik sürekli bir çağrı yapılıyor ve şu bir gerçek ki Lübnan'da, Suriye'de, Irak'ta daha önce saldırılar düzenleyen İsrail'in İran'a bunu kendi başına yapacak cesareti e, yok ve akıllı davranması gerektiğinde de bunu zaten yapmaması gerekiyor açık şekilde. İsrail'in maksimalist taleplerine durması gereken yer aslında çoktan geçtiler Arzu Hanım. Yani burada Trump yönetimi dahi e, mantık çerçevesinde yaklaştığında İsrail'den başka İran'la savaşa girme, girilmesini isteyen yok.
Evet.
Ne Amerika Birleşik Devletleri ne diğer bölgesel aktörler. Ve bu bağlamda bakıldığında mevcut görüşmelerin, Umman'ın arabuluculuk yaptığı ve Avrupa'ya taşınan, Roma'ya taşınan bu görüşmelerin e, bölgenin hayrına ama İsrail'in arayışlarının tersine olduğunu görmek çok mümkün. Bunu da tabii e, dolaylı olarak Amerika'da Trump yönetimiyle Netanyahu yönetimi arasındaki mücadelenin bir yansıması olarak değerlendirmek mümkün. Umuyoruz olumlu gider. Umuyoruz e, İran halkının, Trump tabii bunu biraz söyledi, İran halkının yaşadığı koşullar da biraz daha düzelir.
Evet.
İran bölgenin barışı, istikrarı, huzuru için e, sürekli yıllardır yaptığı gibi tehdit saçan, nifak üreten bir aktör değil. Bundan sonra daha yapıcı ve işte daha kendi toplumu da müreffeh bir noktaya taşıyabilen bir aktör haline gelir diye ümit ediyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Doktor Yusuf Bahadır Keskin bizlerle birlikteydi efendim. Dış politikada yaşanan gelişmeleri konuştuk. Gündemi konuşmaya devam ediyoruz.